Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. onuncu sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor. Önemli bir başlığa geldik, divan edebiyatına. Neden önemli? Çünkü A Y T Edebiyat'ta buradan dört soru karşımıza çıkıyor. Hem sınavlarımız için önemli hem de üniversite hazırlık için bu başlık önemli arkadaşlar. Lütfen divan edebiyatını dikkatli bir şekilde dinleyin ve öğrenin. Zaten en önemli yerlerin altını çizeceğim. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Ama ufak bir ricam var. O da kanalımıza abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz. Bu şekilde emeklerime bir destekte bulunabilirsiniz. Öyleyse divan edebiyatı nedir? Hemen bakalım. Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden sonra Anadolu'da on üç ile on dokuzuncu yüzyıl arasında etkili olan Arap ve Fars edebiyatlarının etkisine gelişen edebiyat geleneğine biz divan edebiyatı diyoruz arkadaşlar. Peki neden divan? Gençler, Arapçada divan toplamak, bir araya getirmek demektir. Divan şairleri de şiirlerini bir kitapta toplamışlardır. O kitaba da divan adını vermişlerdir. Bu nedenle bu edebiyat divan edebiyatı ismini almıştır. Ama bu edebiyatın başka isimleri de vardır. Mesela Yüksek Zümre Edebiyatı, Saray Edebiyatı, Klasik Türk Edebiyatı gibi. Bakın, Yüksek Zümre Edebiyatı, Saray Edebiyatı gibi isimleri var. Dolayısıyla bu edebiyat halktan kopuk, bir kesimin icra ettiği ve sadece kendilerinin anladığı bir edebiyattır. Bu da aklımızdan hiçbir zaman çıkmasın. Divan edebiyatı içerisinde birçok edebi tür vardır. Ancak arkadaşlar divan edebiyatı büyük bir oranda şiirden oluşmaktadır ki bu derste de biz şiir kısmına odaklanacağız. Divan edebiyatının dili Arapça, Farsça ve Türkçenin karışımından oluşan Osmanlı Türkçesidir arkadaşlar. Yani şairler Türkçe'ye Arapçayı da katmışlar, Farsçayı da katmışlar ve ortaya yapay bir dil olan Osmanlı Türkçesini çıkarmışlardır. İşte bu Osmanlı Türkçesi divan şiirinin bir dilidir. Halkın Osmanlı Türkçesiyle bir alakası da yoktur. Genellikle şöyle bir algı var ki bu yanlış. Osmanlı'da herkes Osmanlı Türkçesini konuşuyor. Hayır, halk bugün nasıl konuşuyorsa o dönemde de böyle konuşuyordu. Ama divan edebiyatındaki sanatçılar halktan kopuk, uzak bir dil oluşturup şiirlerini bu dille, yani Osmanlı Türkçesiyle yazmışlardır. Ve bununla birlikte divan edebiyatı oldukça süslü ve sanatlıdır. Hem dili anlaşılmaz hem de inanılmaz bir süs ve sanat varsa o şiiri anlamak çok da kolay olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla gerçekten divan edebiyatını anlamak, yorumlamak oldukça güçtür. Ama şairlerin zaten anlaşılmak gibi bir gayeleri de yoktur. Amaç ortaya güzel, zor, süslü, sanatlı bir eser koyabilmek. Yani başkalarının yazamayacağı kadar süslü bir şiir yazdıysan sen divan edebiyatında başarılısındır diyorum. Ve zaten bunu da biliyorsunuzdur. Divan edebiyatında aruz ölçüsü kullanılmıştır. Daha çok kullanılan nazım birimi ise beyittir. Yani divan edebiyatı denildiği zaman aklımıza beyit, ondan sonra ise bentler gelmelidir. Bununla birlikte şiirin son bölümünde beyit olabilir ya da bent olabilir. Şairin mahlasını görmekteyiz. Mahlas şairin takma adıdır. Yine önemli bir nokta mazmunlar. Arkadaşlar divan edebiyatı denildiği zaman hemen aklınıza mazmunlar gelsin. Peki mazmun nedir?
Mazmun kalıplaşmış sözlerdir, benzetmelerdir. Yani divan edebiyatına bazı benzetmeler vardır, bazı kalıplar vardır. Tüm şairler bu kalıpları kullanmıştır. Mesela aşık kendisini bir bülbüle benzetir, sevgili ise güldür. Oradaki bülbülle gül aslında birer mazmundur. Birçok sanatçı, onlarca şair bülbülü kendisi için, gülü ise sevgili için kullanmıştır. E tabi bülbül gülün peşinde koşar, çevresinde döner, ona yaklaşmak ister ama sürekli dikeni bülbüle batar ve bülbül kan içerisinde kalır. Yine burada bir benzetme vardır. Şair de çok sevdiği için acılar, yaralar içerisinde kalmıştır ama hiçbir zaman da güle kavuşma isteğinden vazgeçmemiştir. İşte arkadaşlar böyle kalıplaşmış ifadeler, sözler, kelimeler vardır. Buna biz divan edebiyatına mazmun diyoruz ve divan edebiyatına daha çok sosyal konular işlenmiştir. Tabii ki amaç sanat için sanat yapmaktır. Az önce de söylemiştim, amaç süslü bir şiir yazmak, bunun dışında anlaşılmak gibi bir gayeleri yok. Ya da topluma ulaşmak, toplumun dertlerini anlatmak gibi bir gayeleri de kesinlikle yoktur. Divan edebiyatı aslında dini bir temele dayanır. Yani altında İslam inancı yatar ama gariptir ki şiirde bolca aşk, şarap, sevgili görmekteyiz. Bu nasıl olur diye sormayın. Bunlar genellikle mecazi anlamda kullanılmıştır. Aşk Allah'a duyulan aşktır. Şarap ise daha çok kendinden geçme durumudur. Dolayısıyla daha çok bunlar mecazi anlamda kullanılmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi divan edebiyatının nazım biçimlerine göz atalım. Öncelikle beyitlerle kurulan nazım biçimleri. Hemen başta gazel, kasideyi sayabiliriz ki daha sonraki videolarda gazel ve kasideyi de anlatacağım. Bunun dışında mesnevi, müstezat ve kıta beyitler halinde, yani şu şekilde ikili ikili oluşan nazım biçimleridir. Şimdi gelelim bentlerle oluşanlara. Öncelikle rubai ve tuğya bakacağız. Bunu ayrıca ifade etmek istedim. Çünkü bunlar tek bir bentten oluşur. Yani arkadaşlar tek bir dörtlükten oluşur. Aynen bizim halk edebiyatındaki mani gibi. Tuğ ve rubai bu şekildedir. Ama bunun dışında kalan murabba, şarkı, musamma, terkibent, tercibent, tahmis, muhammes bentlerle oluşan ve daha uzun olan nazım biçimleridir. Bunların hepsini arkadaşlar önemsiyorum. Özellikle A Y T edebiyata girecek olanlar varsa bunların çoğunu bilmeniz gerekiyor. Ben bunu detaylı bir şekilde A Y T edebiyat video serisinde aktardım ama onuncu sınıf edebiyat dersinde gazeli, kasideyi ve şarkıyı göreceğiz. Bunun için daha sonraki videolara geçebilirsiniz diyorum ve böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde, sınavlarda sizlere katkı sunacaktır diyerek klasik kapanışlarımdan bir tanesini yapalım. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Yine hep olduğu gibi sizlere özel P D F çalışma kağıtları tabii ki hazırlamaya devam ediyorum. Her şey bu videonun açıklamalar kısmında, mutlaka oraya da göz atın. Öyleyse bana müsaade. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.